Son şakamızı Banu Alkan'la birlikte çekeceğiz. Oyuncu arkadaşlarımızdan Duygu, magazin programı sunucusu olarak Banu Alkan'la bir röportaj gerçekleştirecek Darıca Hayvanat Bahçesi'nde. Yine oyuncu arkadaşımız Levent ise hayvanat bahçesinde kaplanların bakıcısı görevinde. Ve bakalım neler olacak, İzleyelim. Evet Duygu, Show Magazin olarak Banu Alkan'la röportaj yapacaksın. Şimdi şakamız başlamadan önce hayvanat bahçesini gezerek sohbete başla bence.
Neşet abicim birazdan Banu Alkan'la birlikte buraya geleceğiz ve sen de bizi karşılayacaksın bu arkadaşımızla beraber, yılan arkadaşımızla. Bize böyle üstümüze doğru gel, biraz bizi korkut. Şunu biraz tutar mısınız yoksa kapıyı kilitleyemem de bizi panik yap, olur mu?
Tamam yaparım ya.
Nasıl yapacaksın? Biraz prova yapalım.
Siz ne zaman isterse ben ne dese ben sizin gibi yapacağım yani.
Bu arada
Yılan çıkaracağım. Banu Hanım'ın üzerine yürüyeceğim direkt. O bağırınca ben de daha panikleyeceğim. Daha bağıracağım.
bu yılan biraz hareketli, bize bir şey yapar mı?
Yok şu an dışarıda biraz soğuk ama içeride hareketli.
Ha, böyle ay ben de şu an bakıyorum.
Hava soğuk. Hava soğuk. Bir dışarı.
Ne yılanı bu?
Bu piton yılanı.
Allah, tamam.
Gri piton yılanı.
İçeri birazdan geleceğiz. Lütfen hazır ol. Üzerimize üzerimize gel.
Tamam tamam. Tamam yapacağız.
Şu an geliyorlar.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Hemen gidiyoruz tamam.
Hadi bay bay. Yılan kardeş bizi korkut.
Neremi neremi
Gözlerini
neremi neremi.
Evet, zor ve tehlikeli bir şaka yapacağız bugün. Ve şakazedemiz, Afrodit'imiz Banu Alkan hayvanat bahçesine menajeri Erkan Bey'le giriş yaptılar.
Önce ormanların kralı aslana gidiyor.
Önce ormanların kralı aslan. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Siz var ya siz. Yani hiçbir şey yapamazlar. Değil mi sevgili menajerim? Ha?
Evet hayatım benim.
Kim korkar? Kaplandan. <laughs> Ben korkmam.
Bu arada menajeri Erkan Bey de işbirlikçimiz. Onu da belirtmekte yarar var.
Ay şimdiden heyecanlıyım. Allah'ım ya Rabbim. Ben Show TV röportaj yapacağız sizinle. Hayvanat bahçesinde dediklerinde Allah'ım bir heyecanlandım.
Evet, biz de sizin kadar heyecanlıyız sevgili Banu Alkan.
Kuşlar, <laughs> kaplanlar, aslanlar, leoparlar. Valla aslında ben leoparlar için de görmeyi umuyordum ama leopar bir şey giymemiş bugün.
Evet, sevgili Show Magazin izleyenleri, şu an Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Ve özel röportajımızı bugün burada yapıyoruz. Ve yanımızda şu an Türkiye'nin en güzel kadınlarından Afrodit'imiz Banu Alkan var. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk canım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ay papağanların sesine bakın.
Evet.
Muhteşem, çok güzel.
Bugün böyle doğa içinde sizinle bir röportaj yapmak istedik.
Evet. Ay çok iyi yaptık. Ama biraz da korkuyorum tabii. Bir şey olabilir mi? Olmaz değil mi?
Yok, gayet güvenli bir yerdeyiz.
Tamam.
Hemen arkamızda şu an aslan ailesini görüyoruz.
Oo, neredesin?
Burada.
<gasps> Oh my God. Allah'ım.
Size doğru yaklaşıyor şu an Banu Hanım.
Oh, çok tatlısın.
Sizi görmek istiyor ve geldi şu an.
Allah'ım.
Size geldi.
Allah'ım.
Hemen arkanızda şu an.
Evet.
Gerçekten bu kadar yaklaştığını görmemiştik daha önce.
Evet. Ay çok tatlısın sen. Neredesin? Gel. Oo. Hi, ben Afrodit. Sen ormanların kralı mı?
Evet şu an.
Bak ben dünya tanrıçasıyım.
Evet.
Seninle tanışmaya geldim. Hey bana baksana sen. Aa, bu neye bakmıyor?
Sesinizden çok hoşlandı ama.
Oo çok tatlısın. Çok güzelsin.
Yaklaştı buraya.
Oo canımsın.
Şöyle ilerleyip diğer yavru aslan var.
Evet, biraz şaka yapalım böyle onlarla.
Evet.
Tabii.
Evet, derin bir muhabbete dalmadan Afrodit ilerleyelim. <laughs> Yoksa bitmez şakamız.
Bir tane daha var, bir tane daha. Evet, beni bunların ortasına bırakın. Ne yaparsınız beni? Hey, ne yaparsınız?
Güzelliğiniz karşısında bir şey yapamazlar size. Eminim.
O canımsınız, çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Muhteşemsiniz. Sizi seviyorum.
Şöyle ilerleyelim.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet, Duygu, Banu Alkan'ın Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump'la bir anısı varmış. Sor bakalım neler anlatacak bize onunla ilgili.
Sizin Donald Trump'la bir tanışıklığınızın olduğunu biliyoruz. Fakat bir kere de sizin ağzınızdan dinleme şansımız var mı acaba?
Evet, <laughs> Donald Trump, 20 yıldır ben televizyonlarda söylerim Donald Trump'ı. Çok tesadüfi işte İsviçre'de, İsviçre Alplerinde bir yılbaşı. Böyle bir apar topar bir gürültü kopuyor, 100 kişi çalışıyor falan. Ne oluyor dedim. Bu çimleri kim eziyor dedim böyle. Bir baktım böyle sarışın, çok kendinden emin. Etrafında yine bir 20 kişi falan. Böyle bir ateş yakıldı Hawaii gecesi. Gittim yanına. Dedim bu nedir bu problem, bu what is this dedim ya, bu acayip bir şey oldu dedim. Bütün çimler battı dedim. Sizin yüzünüzden oldu dedim. Şöyle bir döndü baktı.
Küçük hanım üzülmeyin dedi. <laughs> O zaman küçük hanımdık daha demek ki. Onlar dedi blok blok kalkar ve yerine gelir oturur. Tekrar koyarız, hiç üzülmeyiniz dediler. Yani boyumun ölçüsünü aldım ve putu putu yürüdüm. <laughs>
Evet, unutulmayacak bir anı. Tamam, şimdi Duygu bunun üzerine Banu Hanım'dan bir şarkı söylemesini istesene. Şöyle bir kulaklarımızın pası silinsin.
Peki Banu Hanım, sizin o güzel sesinizle bu yalnız kalmış aslana biraz güzel bir şarkı mı söylesek acaba diyorum.
Ah öyle mi? Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Rirararam, riraram. Bu kadar. <laughs> Çok konuştuğum için yolda menajerim de çok konuştum, ses gitmişti.
Ağzınıza sağlık. Evet. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkürler ediyorum.
O zaman devam edelim turumuza.
Edelim. Ay çok tatlısınız. Oradan zıplamazlar. Ay evlerinin güzelliğine bak.
Hayır.
Siz çok tatlısınız. İnanılmaz tatlısınız. Evet, ben de bu evlerden birinde yerleşebilir miyim?
Bunların isimleri bu arada Hale, Lale ve Jale gerçekten.
Banu Hanım. Evet. Hayır.
Hale.
Lale, jale, kızıl pandalar bunlar.
Oo, çok tatlısınız. Ay ben böyle doğada yaşamayı çok seviyorum zaten.
Bir panda cinsi.
Hayvanat bahçesindeyiz ama söylemekte yarar görüyorum. Klişe bir cümle değil. Gerçekten çekim sırasında hiçbir hayvana zarar verilmedi. Bunu da belirtmek zorundayız.
Canım. Hi, how are you? Ah, fine, thank you and you? Ben de çok iyiyim. Çok iyiyim. Harikayım, doğada dolaşıyorum. Ah, sen de mi? Ah, o da dolaşıyormuş. Hadi bakalım, bir de bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Bütün hayvanların Amerikan vatandaşı olduğunu düşünüyor Banu Hanım. Ne kadar hoş. Evet. Evet, dolaşmaya devam edelim Duygu. Maymunların kafesine girelim bakalım orada neler olacak.
Evet, şu an sevgili seyirciler Banu Hanım'la birlikte bir kafesin içerisindeyiz.
Girdik.
Evet, kafesin içerisinde lemurlar var.
Çok tatlısınız. Aa, çok tatlısınız.
Merhaba.
Ay yapamam ben.
Olur olur, hiçbir şey yapmaz.
Yapamam ben.
Buyurun şöyle kolunuzu uzatsanız sadece.
Gerçekten yapamam. Ay seveyim ama ay.
Şöyle sevelim.
Ay çok tatlı.
Şöyle bakın.
Oo, çok tatlısın, çok tatlısın.
Çok sakin hayvanlar.
Ay sen ne kadar tatlı ve güzelsin. Oh bebeğim. Ay
Tatlı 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 <laughs> tatlı. Evet, uysal bir maymundan bu kadar korktuğuna göre kaplan ve yılanlarla yapacağımız şakaya ne tepki verecek? Çok merak ediyorum. Devam edelim.
çok tatlısı. Ay bir tane geliyor oradan. Anne.
O zaman hemen biz kafesten çıkalım.
Çıkalım.
Devam edelim turumuza.
Ay nasıl zıplıyorlar. Ay, ay çok güzel. Onları, ay, onları çeker misiniz lütfen? Hello, how are you? Hi.
Fine, thank you. Oh, I missed you. Özlemiştim seni. Allah. Allah, yürüyüşe bak.
Evet, görmeyi çok istediği bir hayvan var mıymış? Sor bakalım Duygucuğum.
Peki görmediğiniz ve görmek istiyorum dediğiniz bir hayvan var mı?
Gördüm hepsini ama bir leoparla şöyle bir sarılmak isterdim.
Siz zaten leoparla çok özleşmiş bir sanatçımızsınız.
Evet, leopara sarılmak isterdim. Korkusuzca sarılabilir miyim acaba ona? Oh my God diye böyle. Gel buraya leopar, sarıl bana. <laughs> Huzurluğum üstünde. <laughs>
Evet Duygu, gergedanları da ziyaret edelim. Sonra sıra bizi sabırsızlıkla bekleyen Sibirya kaplanına gelecek.
Merhaba, bu mesafeyi mi koruyalım?
Banu Hanım, şu an dişi bir gergedanla beraberiz ve sadece burada var.
Oo, harika ama ya. Ya çok tatlısın sen de.
Dişi bir gergedan.
Harika.
Şöyle yavaşça yanından geçelim mi?
Geçelim. Hi, how are you? Aa, ben de iyiyim canım.
Yandan kulak çevirdi.
Öyle mi? Ben çok iyiyim. Ay, seni gördüğüm için çok mutlu oldum. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Korkma. Aa.
Erkeğine geldik. Banu Hanım hemen buradan size bakıyor.
Oo.
Samir.
Samir.
Evet, 7 yaşındaymış.
Samir, sen 7 senede bu kadar büyüdün mü? Ay, bunu mesela kırarmış.
Şu an birazcık Allah
Oh my God. Ay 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 ay.
korku dolu anlar yaşadık biraz.
Ah!
Evet, Banu Hanım yavaş.
Ah! <laughs> Ya bir dakika, vallahi geliyor. Aman Allah'ım, ay, yıkabilir o. Onları yıkabilir. Açık kalabilir.
Ama güvenliğimiz var.
Ne?
Daha önce yıkmış kapıları.
Ya yıkar.
Biz o zaman hemen buradan çıkalım.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Gergedanlardan biraz ürktük.
Ürktük çünkü yıkabilirler.
Bize biraz ses çıkardı.
Evet arkadaşlar, çıkın hemen oradan. Bu bizim planlarımızın dışında bir durum. Sibirya kaplanının yanına gidelim artık yavaş yavaş.
Yıkabilirler yani.
Yok, çelik betonlar olduğu için.
Ama daha evvel yıkmışlar. Yeni kapı yapmışlar.
Ondan sonra aynen.
Bak.
Levent, sonunda <laughs> şaka yapma uğruna kaplan bekçisi de ve bakıcısı da olup kafesine de girdin. Seni tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Bakalım görelim Levent'i.
Şaka için her kılığa girdim. Onu da yaptım, bunu da yaptım ama bunu hiç yapmamıştım. Bu gerçekten çok korkutucu. Şimdi Mişa'nın yanına gidiyorsun.
Evet, kaplanın kafesinde hazırlıklar tamam mı?
Gel ki gör. Evet. Sevgili seyirciler, tanıştırayım. Mişa. Birazdan Mişa yesin diye et koyacağız.
Banu Hanım, Sibirya Kaplanı ile beraberiz şu an.
Ay çok... Evet, evet, evet.
Hemen arkanızda neler hissediyorsunuz?
Yani şu cam bir patlasa oradan diye dua ediyorum. Ve ben ona sarılmak istiyorum.
Hiç korkmuyorsunuz.
Yani korkmuyor muyum? Midesinde olmak istiyorum diye düşünüyorum ama olabilir miyiz?
Geldi bile, geldi bile.
Ya sen beni midene indirmezsin değil mi?
Hemen.
Ne yaparsın benimle? Gel gel anlat bana. Geliyor mu?
Arkamız dönük ve geliyor. Arkamızdan geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi burada.
Allah'ım ne kadar güzelsin. Ama bu cam patlasa oh oh.
Cam birazdan kırılabilir sevgili Afrodit'imiz. Evet Levent, şimdi Banu Alkan'ın yanına gidip Sibirya kaplanıyla ilgili biraz korkutucu bilgiler ver bakalım.
Patlasa oh oh. Oh. Ay ay. Çok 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 Allah'ım Allah'ım şaka bir yana. Yani onunla orada içeride olmak istemezdim. Gerçekten istemezdim. Sarılmaktan da vazgeçtim. İstemiyorum.
Banu Hanım şimdi bakıcısı burada.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz bilgi alalım.
Ellerim biraz şey uğraştım.
Olsun. <gasps> Of.
Burada biraz kalabalık olduğumuz için. Tamam Saşa, Saşa tamam.
Ürktü mü şu an? Saşa mı?
Evet, Saşa erkektir. Yanında da dişisi var Mişa. Şimdi sizin için de zaten bir yemek vereceğiz kendisine. Hem siz de göresiniz diye.
Öyle mi? Tamam.
İsterseniz o tarafa doğru geçelim.
Okey, harika.
Duyduğumuz kadarıyla hayvanat bahçesindeki en tehlikeli hayvan Sibirya kaplanı.
Evet, Sibirya kaplanı, ben size biraz bilgi vereyim isterseniz. Doğada baş başa kaldığında 4 aslanı alt edebilecek güçte. Buyurun.
Beni bir saniyede yutar yani.
Sizi yutmaz. Çünkü siz Afrodit'siniz.
Ne yapar?
Size bir şey yapacağını sanmıyorum efendim.
Ne yapar yani onu söyle bakayım. Bakıcısına soralım.
Pardon, şu an kapı açık mı acaba?
Şu an, hayır hayır korkmayın. Şu anda içeride Mişa.
Ha tamam, kilitli. Tamam.
Ama size zaten saygılı davranır. Size sevecen davranacağını düşünüyorum.
Acaba?
Bence öyle. Çünkü size kim olsa öyle davranır.
Ay canımsınız.
Hoş geldiniz tekrar. İsterseniz bir nasıl yapalım? Şimdi biz yemek vereceğiz.
Tabii o et yerine beni yerse ne olacak?
Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır.
Beraber gidelim diyorsun da.
Yok, size bir şey yapmaz.
Tamam, biz o zaman bu taraftan izleyelim.
Sizi evet şöyle alalım. Siz izleyin.
Tam yemek vaktine mi denk geldik?
Evet evet denk geldiniz.
Banu Hanım için özel.
Evet.
Şöyle alalım, biz izleyelim yemek yemelerini.
Tamam.
Buyurun şöyle.
Tamam bebeğim.
Evet, bir hi how are you demedik, bir hatırını sormadık ama Banu Hanımcığım. Hiçbir hal hatır sorulmadı bu kaplana.
Afrodit'imiz Banu Alkan'la ve Sibirya Kaplanı'nı şimdi hemen buradan izleyeceğiz.
Tamam kızım. Tamam Mişa. Sakin ol.
Allah'ım.
Tam da özel olarak bu saate denk getirildi.
Etimizi asıyoruz.
Sibirya Kaplanı, evet, gördüğünüz
Etimizi.
Of.
gibi.
Birazdan açacağız. Mişa buradan çıkıp gelip yemeğini yiyecek.
Etimizi, ya Levent yemek programı çekmiyorsun, ne etimizi atıyoruz? <laughs>
Evet açıyoruz. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Yalnız çok büyük hareketler yapmazsanız ürkebilir.
Tamam.
Evet, açalım Vahit abi.
Geliyorlar Banu Hanım. Sibirya Kaplanı geliyor.
Ay bu değil mi? Bu değil mi?
Evet, açıldı.
Vay gelişe bak.
Ya ben dururken nereye gidiyorsun sen? Bir dakika gel sen yanıma, gel gel. Ben daha tatlıyım o etten, gel. Oo, Allah'ım. Of, o etin yerinde olmak istemem. Hayır.
Ve kopardı.
Kopardı. Bu cam kırılabilir mi?
Yok. Ama ya demirlere
Oldukça.
Ay güçlü ya böyle hani şap.
gücünü verdiğinde bazen esnetebiliyor.
Vay.
Çok büyük bir esneme değil ama yapabilir.
Of.
Ne yapacak? Nasıl esnetecek hakikaten Herkül gibi Levent? Yani iyice uydurdun yani. Demirleri esnetecek diyorsun.
Muhteşem.
Şöyle o zaman biz Mişa yemeğini yerken yılanlara gidelim. Konuşmamızın başında da konuştuk.
Mişa.
Evet Mişa.
Mişa.
İki kardeşler bunlar.
Seni seviyorum ama ben senden korktum.
Dişi olan Mişa.
Sen etini yemeye devam et.
Evet Banu Hanım, yılanlara gidiyoruz.
Evet, herkes çok dikkatli olsun arkadaşlar. Şu andan itibaren hiçbir hata istemiyorum. Çünkü birazcık koşuşturma ve çığlıklar.
Abi kaç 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 kaç!
Ah!
Kaç! Kaç!
Ne oluyor?
Kaç!
Ne oluyor?
Allah'ım. Ah!
Bir dakika!
Bir dakika.
Ne oluyor?
Ah! Allah'ım.
Verdiler onu, kaçtı!
Ah! Ah!
Ay! Allah'ım!
Ay!
Ay!
Beni saklayın.
Dur! Allah!
Beni kapatın bu kapıyı.
Neresi? Kapıyı kapat! Gel!
Allah'ım. Ne oldu? Bir dakika, ne oldu? Ne oldu?
Kaçtı kaçtı.
Ne oldu?
Anahtar kaçtı. Anahtar.
Ama ben size dedim, ben size dedim siz.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım.
Kilitler misiniz kapıyı?
Evet lütfen. Burayı kilitleyin.
Kapat kapat.
Allah'ım bir dakika.
Kapat.
Nereye, bir yer yok mu?
Kapat.
Bir dakika, beni saklar mısınız?
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ah!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Dur dur abi dur.
Ah!
Abicim bir dakika. Bir dakika.
Ay!
Lütfen bir
Kaplan kaçtı kaplan.
Bir dakika, kapıyı kapattınız mı kapıyı?
saniye, bir saniye.
Kapıyı kapattınız mı?
Ya Mişa kaçtı Mişa.
Ya Erkan.
Kapıyı kapatın.
Abi kapatamadık, nereye kapatıyoruz?
Bir şey olmaz.
Ama ben size söylemiştim bunu.
Şunu bir tutun. Şunu bir tutun bakayım ya, ben kapatayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Şunu bir tutun bakayım.
Tutamam. Tutacağım.
Kapıyı kapattınız mı?
Hayır, et yiyordu hayvan.
Allah'ım.
Niye kapıyı açtılar?
Abi.
Erkan.
Abi kilitleyemedik.
Erkan.
Nereye kilitliyoruz? Vahit abi ne yapacağız abi?
Erkan ben sana söylemiştim ama. Bir dakika. Bir dakika. Erkan ben sana söyledim ama. Bak bebeğim ben sana söylemiştim.
Tamam hayatım, bir şey yok. Tamam bir şey yok.
Ben sana söyledim ama.
Tamam tamam.
Beyefendi bir yer şey yok mu burada?
Onlar orada eti verirken unuttular.
Beyefendi kapıyı kilitler misiniz?
Şunu bir tutun, ben bir kapatayım ya.
Lütfen abi nereye tutacağız?
Şunu bir tutun, bir şey yap. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Erkan!
Şunu bir tutun, şunu bir tutun. Bir tutun, ben kapıyı kapatayım hemen.
Böyle bir şey olur mu?
Bir tutun.
Ay yardım edin lütfen.
Aslancılar kapatın, aslancılar.
Bir şey olmaz, kapıyı kapatın.
Yardım edin, yardım edin.
Ay niye yılanı tutturmaya çalışıyoruz kadına, anlamadım ki.
Kapatın şunu.
Allah!
Aa!
Kapat, kapat. Tutun şunu.
Tutamıyorum.
Tutun şunu. Kapıyı kapattınız mı?
Kapıyı kapatın ya. Birileri daha geldi bağırarak.
Allah'ım! Ben söylemiştim ama
Hayret bir şey ya.
Allah aşkına.
ben bunu söyledim.
Hani şey vardı ki burada cam kırıldı.
Evet.
Ben söyledim. Erkan ama ben sana söylemiştim bebeğim.
Abi kitleyemedik, kitleyemedik, kitleyemedik.
Bak bir dakika Erkan.
Kapatın kapıyı ya.
Kitleyemedik.
Kilit yok mu?
Abi nasıl kilitleyeyim hayvanı oraya? Hayvan öldürecek bizi, nasıl yapayım ya?
Şunu bir alın, ben yazmış, kapıyı kapatayım ben hemen.
Beyefendi
Ama ben...
Anahtarlar bende.
kapıyı kapatın yeter.
Ama bir dakika
Anahtarlar bende, anahtarlar.
Ver bize bunu
Ya
ben
ya.
Ben kapıyı kapatayım.
size söyledim ama ben size
şöyle bir yere... Ama ne
Şunu bir tutun ama.
söyledim.
yapabilirim yani bu?
Ne yapabilirim var mı ama?
Ben kapıyı kapatayım hemen. Şunu bir tutun. Kapıyı kapatacağım ben.
Abi abi zehirlidir bu ya.
Yok değil değil, bir şey yapmaz, bir şey olmaz.
Ben tutamam abi.
Bir şey olmaz, idare edin, kapıyı kapatmam lazım.
Allah'ım.
Kaplan daha kötü.
Tutamam ya.
Kaplan daha kötü abicim.
Hayır abi ben tutamam abi.
Siz kilitleyin o zaman kaplan.
Yani.
Bir dakika siz.
Anahtarlar bende, kapıyı kapatmam lazım.
Anahtarları verin oraya, aslancıya verin anahtarları.
Ama kapatamam, hangisi olduğunu bilmez. Hangisi olduğunu bilmez.
Arkadaşlar kimse çıkmasın, çıkmayın.
<laughs> Denize düşen yılana sarılır mı demek istiyoruz, evet. Şu anda onu yapmaya çalışıyoruz. Kaplandan kaçan, yılana sarılan insanlar var şu anda.
Ay ben çok fena oldum.
Güvenliği aradınız mı?
Aradık, aradık.
Allah'ım.
Allah'ım elim ayağım.
Ya Erkan, Erkan lütfen. Güvenlik gelmeden çıkamam buradan.
Şöyle şöyle oturun siz.
Güvenlik, güvenlik.
Şöyle oturun lütfen şöyle.
Ay.
Ya gel böyle, gel bana, gel böyle.
Şöyle oturun.
Tamam buraya gelemez, gelemez. Sakin olun, sakin olun.
Ama nasıl çıkacağız?
Erkan Bey siz oturun oraya lütfen.
Ay nasıl çıkacağız?
Ya
Allah.
Ay.
birlikte kalalım da.
Ay.
Ay. Ay nasıl, siz nerede? Orada mıydınız siz?
Biz geziyorduk zaten, sesini duyduk.
Ah gelin gelin canım.
Sonra da geldi yanımıza.
Ay canımsınız.
Çok fena.
Ay.
Of.
Siz gördünüz mü çıktığını?
Gördüm ben yürürken.
Ama ben ya o kadar emniyetli konuştunuz ki bize.
Ama bir anda hanımefendi, bir anda yani.
Ama her şey, hayatta her şey olabilir biliyorsunuz.
Öyle yani öyle.
Allah'ım. Peki hayır, bütün dert şimdi nasıl çıkacağız?
Allah'ım nasıl oldu ya?
Siz dahil nasıl çıkacağız Erkan?
Levent, güvenlik birimlerine haber verdik. Onu yakalayacaklardır de.
Aradık, aradık, aradık.
Yani ben size söyleyeyim, çok büyük güvenlik gelmedikçe çıkmam.
Ben de çıkmam kesinlikle.
Yani ilk
Çıkamam. Ben çıkamam. Ay canım çok korktunuz mu?
ilk telleri atladı geçti de ikincide kaçtık.
Ay.
Ah tansiyonum düştü.
Çok gördüm.
Düştü. Gel gel bebeğim gel.
Ah. Ay vallahi.
Gel. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Bir 5 dakika içinde hemen müdahale ederler.
İşte şu anda tek güvencemiz piton yılanı. Yani elimize <laughs> yılanı alıp kaplanı korkutarak <laughs> belki şeyler yapabiliriz.
Bir şey söyleyeceğim. Birisi bakabilir mi acaba? Biz kapının önüne biri bakabilir mi? Ne durumdayız? Yani kapının önündeler mi?
Ya güvenlik gelmedikçe ben buradan çıkmam. Hayatta çıkmam.
Tamam tamam sakin olun.
Hayatta çıkmam.
Ay böyle bir şey olamaz ya.
Çok 10 kişilik güvenlik istiyorum. 10 en az. Lütfen gidin, Aslan'la siz anlaşıyorsunuz biliyorsunuz. Yani kilitlensin.
Allah'ım ya.
Ay lütfen üzülmeyin.
Çok korkuyorum şu an ama ben.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ya çıkamazsak ya.
Sakin ol.
Lütfen gel gel. Ay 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 ay.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ay ay.
Sakin ol.
Allah'ım.
Vallahi size de rezil oldum, kusura bakmayın.
Ay rica ederim, rica ederim bebeğim Erkan. Ama ben sana demiştim bebeğim.
Hayır.
Ama ben gelmeden evvel söyledim, hayvanat bahçesi, aslanlar.
Banu ben bilemezdim böyle bir şey olacağını.
Ben bunları konuştum ama ben yani.
Ama bu ilk kez oldu yani, böyle bir şey olmaz, evet ama.
Ama böyle bir şey olmaz yani. Hem de bir çekim sırasında yani.
Yani biz de canımızı zor kurtardık yani, gördünüz, güvenlik önlemlerini de gördünüz.
Allah'ım Erkan bak ben sana söyledim bunları bebeğim. Ben sana söyledim ama bunları.
Biliyorum hayatım ama ben de bilemezdim böyle bir şeyin olacağını yani.
Ben sana bunları söyledim yani. Of nerede?
Dışarıda başka birileri var mı?
Bir
Var var, şimdi ilgileniyorlar.
O zaman hayatları
baktırabilir misiniz
Bakalım.
tehlikede yani.
lütfen?
Hayır hayır, tamam hallediyoruz.
Allah'ım sen koru ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Hayret bir şey ya.
Sevgili Afrodit menajeriniz Erkan bizim işbirlikçimiz zaten. O yüzden elebaşı da o. O yüzden <laughs> yani pek güvenmenizi tavsiye etmiyoruz kendisine.
Ay bir su var mı bir yerde? Yani tansiyonum çıktı benim.
Ben elim titriyor çok fena.
Ay benim de bir su var mı? Bir su var mı? Lütfen bir su istiyoruz. Erkan bebeğim ben biraz bir tansiyonum galiba.
Tamam. Tamam Banu. Sakin, daha sakin, daha sakin.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Banu, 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 Banu.
Tamam, aman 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 tamam.
Arkadaşlar Banu Hanım biraz fazla panik oldu. Şakayı bitirelim artık, geliyorum ben de. Tamamdır, tamamdır.
Yardım eder misiniz lütfen? Yardım edin ne olursunuz.
Banu, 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 hayat kendine gel.
Banu Hanım. Banu Hanım.
Banu, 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 Banu.
Banu Hanım. Ay. Banu Hanım iyi misiniz?
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.